Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda malı boşa harcayıp zayi etmemenin önemini Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifle izah etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnna Allah Teala yerda lekum selasen ve yekrehu lekum selasen. Feyerda lekum en ta'buduhu ve la tuşriku bihi şey'en ve en ta'tisimu bihablillahi cemi'an ve la teferreku ve yekrehu lekum. Kîle ve kâle ve kesrete suali ve izâ'atel mali. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre demiştir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah sizin üç şeyinizden razı olur. Üç şeyinizi de kerih bulur. Sizin sadece ona kulluk etmenizden, kendisine hiçbir şeyi hiçbir şekilde ortak koşmamanızdan ve hep birlikte Allah'ın ipine yani dinine sımsıkı sarılıp tefrikaya düşmemenizden memnun olur. Güflügü yani dedikodu yapmanızdan, gereksiz çokça sual sormanızdan ve maddi manevi, dünyevi uhrevi herhangi bir fayda gözetmeksizin şurada burada servet tüketip israf etmemenizden de hoşlanmaz. Müslim Akdiye 10 nolu hadisi şerif. Rabbim lüzumsuz işlerle uğraşmaktan, Allah'a hakiki manada kul olmadan uzak durmaktan, dedikodudan, lüzumsuz soru sormadan, faydasız işlerden meşgul olmaktan Rabbim muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.